Merhabalar arkadaşlar. Herkesin şeker bayramını kutluyoruz. Evet, şimdi şeker bayramı için şekerlerimizi düzelteceğiz.
Yiyeceğiz.
Arkadaşlar hepinize iyi bayramlar. Bugün erken kalktık. Birazdan çocuklar gezmeye başlayacak. Biz de bayram şekerlerimizi düzeltelim. Aslıcığım hadi bana yardım et. Şekerleri tabaklara düzeltelim. Birazdan kapı çalar değil mi?
Tamam.
Eslemciğim sen de bize yardım eder misin?
Olmaz. Bunların hepsi benim.
Aa, çok ayıp. Olmaz ama sen o kadar şekeri ne yapacaksın?
Güzel şekeri bitecek.
Çocuklar şekerleri mi bitirir?
Ha.
Ama bitirsinler, bir şekerleri onlar için aldık.
Olmaz. Bunların hepsi benim.
Ama o kadar şekeri sen yiyemezsin ki.
Aslında birlikte yiyeceğiz.
Aslı'yla birlikte bu kadar şekeri yiyeceksin.
He.
Arkadaşlar Eslem şekerlerini vermek istemiyor.
Bir bu.
Ne yapalım? Ama olmaz. Biz sizler için tabaklara şekerleri koyacağız. Değil mi Eslem?
Olmaz.
Olur.
Olmaz. Bunların hepsi benim.
Ama bak şimdi bana. Bu kadar şekeri yersen hasta olursun.
Yok. Açtı olmam.
Hatırlıyor musun? Bir kere şeker yemiştin, yüzünde kırmızı kırmızı benekler çıkmıştı.
Olmaz.
Hadi anneciğim söz dinle. Hadi tabaklara yerleştirelim, olur mu?
Alış.
Aferin.
Tamam.
Arkadaşlarla paylaşacak mısın şekerlerini?
He. Alışacağım.
Tamam. Hadi tabaklara yerleştirelim. Hadi Aslıcığım. Hadi böyle güzel güzel tabağımızı hazırlayalım. Sen de bu tabağı hazırla Aslıcığım.
Tamam. Buraya karışık koyacağım.
Onlara da bu şekerlerimizi yerleştir. Eslem, çok şeker yeme anneciğim.
Bana sen kalmayın.
Eslem, arkadaşlara şekerlerini paylaşacak mısın?
Ne? Okay.
Çünkü bayramda paylaşmak güzeldir değil mi?
Benim tabağım hazır.
Hazır mı bakalım? Vay, ne kadar da çok şekerimiz oldu.
Aslı ama bunlar.
Eslem, eğer çocuklar şekerleri bitirirse gene koyarız.
Onlar olur. Bunları da poşetlere koyalım. Biterse yine koyarız, olur mu?
Öyle koyalım.
Karamio'dan da koy. Birazcık da bunlardan.
Arkadaşlar biz şekerlerimizi hazırlayalım. Şimdi çocuklar da gelmek üzeredir. Şimdi kapımız çalmaya başlar.
Bak. Çok güzel oluyor.
Hadi güzel güzel yerleştirin.
Tamam, Eslem çok doldur.
Mama.
Kapı çalıyor, çabuk çabuk kapı çalıyor. Hadi. Aa, kapı çalıyor, çocuklar geldi.
Bayramınız kutlu olsun, şekeriniz bol olsun.
Teşekkür ederim. Size de iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Size şimdi şeker getireyim. Aa, şeker tabağımız nerede? Aa, yaramaz Eslem. Kesin Eslem almıştır. Bir Eslem'e bakalım. Çocuklar bekleyin, Eslem şekerleri saklamış olmalı. Hemen bulup getireceğim.
Tamam tamam.
Eslem. Eslem burada mı? Eslem? Neredesin Eslem? Burada da yok. Buraya bakalım, burada mı acaba? Kesin buradadır. Burada yok. Burada mı? Burada da yok. Kapının arkasındasın. Aa, burada da yok. Geliyorum seni bulmaya. Burada da yok. Buradasın. Burada da yokmuş. Neredesin Eslem ya? Çocuklar şekersiz kaldı. Neredesin? Çabuk çık. Eslem neredesin? Ben biliyorum. Çık bakalım. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Anneciğim buraya bak.
Şeker tabağını sen buraya mı sakladın? Neden?
Bunlar çocuklar bunları bilir.
Bitirsinler ama ben onları çocuklar için almıştım.
Ben ne için almış?
Olmaz. Hadi hemen gel kardeşlerimize şeker verelim, çok ayıp olur. Olur mu?
Alayım.
Hadi gel bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Kardeşlerimize şeker verelim çünkü bugün bayram ve şekerler çocuklar için değil mi? İyi biterse yine alırız. Yine şekerlerimiz çok. Olur mu? Hadi gel. Hadi gel kardeşlere şeker ver bakalım. Şekerleri getir. Hadi getir bakalım. Çocuklar şekerleri bulduk.
Şeker.
Eslem.
Şeker.
Ne oldu? Eslem? Aa, Eslem. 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 Neredesin? Ne oldu?
Ben sana demiştim.
Ne demiştin bana?
Demiştim şekerlerini bitirecek.
Çocuklar şekerlerini mi bitirdiler?
Evet.
Olsun, yeniden tabağımızı doldururuz, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi gel bakalım. Tabağımızı dolduralım. Artık çocuklar geldiği zaman birer birer verelim, olur mu? Yoksa senin şekerlerini hep bitirecekler. Anlaştık mı? Hadi gel tabağımızı şeker dolduralım. Geç şu sandalyeye otur, bak ne kadar çok şekerimiz var. Hadi gel tabağını yeniden şeker doldur. Yaramaz çocuklar bütün şekerlerimizi bitirdi. Hadi tabağımızı yeniden şeker dolduralım. Doldur bakalım. Şimdi tabağımız doldu mu? Yok, daha dolmamış. Hadi şekerleri doldur. Şimdi yeniden kapı çalacak. Arkadaşlara şeker verelim, olur mu?
Alma.
Neden olmaz?
Bunun hepsi benim. Gördün mü? Kızlar şekerleri bitirdi.
Şekerlerini bitirdiler. Ama bugün bayram. Çocuklar bayramda şeker toplar.
Dur şeyim ne?
Ne oldu? O ne? Şeker mi açılmış?
Yok.
Şeker açılmış.
Evet.
Hayır hayır, sen bugün çok şeker yedin. Çok şeker yedin. Bırak onu. Çabuk. Ama bu son. Bir daha şeker yemek yasak, tamam mı?
Ne?